Diyarbakır İl Jandarma Komutanı Tumgeneral Selçuk Yıldırım Bağlar İlçesi Tavşanlı Mahallesi'nde jandarma tarafından kurulan hareket merkezinde basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Yeni düşünceler geliyor, dışarıdan geliyor. Adam mesela bir şey biliyor, o dışarıdan.
Bir kişinin gözaltına alındığı olayda sekizi şüpheli elli sekiz tanık olmak üzere altmış altı kişinin ifadesine başvurulduğu belirtildi.
sekizi şüpheli, elli sekiz sanık ol-, tanık olmak üzere altmış altı şahsın ifadesine başvurulmuştur. Değerli arkadaşlarım, e, Narin'imiz için devletimiz bütün imkanlarını şu anda kullandığı, kullanmaya devam edecektir.
Tümgeneral Selçuk Yıldırım Bağlar İlçesi Tavşanlı Mahallesi'ndeki hareket merkezinde Narin Güran'ı arama çalışmalarının devam ettiğini söyledi.
Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Bağlar ilçesinin Tavşantepe köyünde bulunmaktayız. Burası ilkokul ve jandarmamızın ilkokulun içerisinde kurduğumuz harekat merkezinde kızımız Narin Güran'ı arama çalışmaları ve faaliyetleri halihazırda devam etmektedir. Toplam yedi kurumdan bin yedi yüz on kişi Narin'imizi arama çalışmalarına devam etmektedir. Tabii ki elimizde deliller var, çok e, deliller var, ifadeler var. Yani Narin'in biz dakika dakika, bırakın saat demiyorum bak, saat olayı demiyorum. Dakika dakika Narin'in köydeki hareketlerini, faaliyetini, her türlü şeyini kayıt altına aldık. Biz zaten delilleri bir şekilde oluşturuyoruz. Bu deliller üzerinde yürüyoruz. Sonuca çok yaklaştık. Ben buna inanıyorum. Sonuca çok yaklaştık. İnşallah yakın bir zamanda sonucumuzu alacağız.
Devletin bütün imkanlarının Narin için kullanıldığını ve kullanılmaya devam edildiğini söyleyen Yıldırım, milletimiz şundan emin olsun ki devletimiz inşallah Narin'i kısa bir zamanda bulacaktır. Bu süre içerisinde birçok ihbar gelmektedir. Asıllı ve asılsız her türlü ihbarın üzerine gitmekteyiz. Şu anda çember çok daraldı, dedi.
Ee, Narin'imiz için devletimiz bütün imkanlarını şu anda kullandığı, kullanmaya devam edecektir. Kısa bir zamanda, eğer Allah nasip ederse kısa bir zamanda Narin'imize ulaşacağız. Tabii ki olay yeri incelemesinden tutup kriminal ekiplerimiz en ince hassas konulara kadar değinmiştir. En ufak delillere kadar gerekli inceliği yapmıştır. Diyarbakır'ın on yedi tane ilçesinden toplam bin küsür tane komando halihazırda ikinci defa, üçüncü defa arazide, bölgede arama faaliyetlerine devam etmektedir.
Diyarbakır Adli Tıp, İstanbul Adli Tıp, Van Kriminal Daire olmak üzere birçok delillerin incelendiği yerlere mevcut deliller gönderilmiştir. Milletimiz şundan emin olsun ki devletimiz inşallah NARİN'İ çok kısa bir zamanda bulacaktır. Tabii ki bu süreç içerisinde bir birçok ihbarlar gelmektedir. Asıllı asılsız olsa da biz her türlü ihbarın üzerine de gitmekteyiz. Şu anda arkadaşlar çember çok daraldı, daraldı. Yeraltı görüntüleme cihazlarına kadar imkan, Jandarma Genel Komutanlığı'nın e, imkanlarını biz buraya yağdırdık arkadaşlar. Allah devletin bütün imkanlarını bize verdi ve biz bunları kullanıyoruz. Merak etmeyin, bu kızımıza niyetimiz sağ salim inşallah ulaşalım. Derdimiz o yönde, sağ salim ulaşması yönünde.